Arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün neden düşüyoruz, neden bu hallere geldik? Buna bakacağız, buna göz atacağız. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Uğur, 22 yaşındayım. Akdeniz Üniversitesi'nde sinema televizyon bölümü öğrencisiyim. Şöyle bir öncelikle dilerseniz grafikten bir göz atalım. Neden bu şekilde düştük? Neden 11 Mayıs'tan itibaren aşağılara doğru başımıza aldık, çakılmaya başladık paraşütsüz bir şekilde. Paraşütlü olan arkadaşlara buradan selamlar. Şimdi aşağıya baktığımız zaman imleci doğru takip ederseniz 11 Mayıs'ı burada yakalayabildiniz mi? Umarım yakalayabilmişsinizdir. Bakın imlecim de şu an üstünde. Şimdi bir gün gideceğim. Burada çok ciddi bir düşüş oldu 12 Mayıs'ta. Peki bu 12 Mayıs'taki düşüşün sebebi ne? Ona da geleceğiz şimdi. 13 Mayıs'ta zaten çok ciddi bir şekilde çakıldık falan filan. Şimdi tek tek bakalım biz bunlara, neden bu hallere geldik efendim. Evet. Şimdi Elon Musk'ın Twitter hesabıyla başlamamız lazım. Çünkü ilk bizi çakan, ilk bizi böyle yere doğru fırlatan kişi Elon Musk. Bu arada şu an küfür ediyorsanız şayet etmeyin. Çünkü bizi bu zirvelere, bu boğalarla uzaylara taşıyan kişinin kendisi de bizzat Elon Musk. Neden yaptı, neden etti falan filan bu konular bizim bileceğimiz konular değil. Biz sadece neden düştüğü konusunda, daha doğrusu ben sizi aydınlatmaya çalışacağım elimden geldikçe. Şimdi dedik ki işte burada 12 Mayıs'ta efsane bir şekilde, gerçi efsane demek pek doğru olmaz ama 12 Mayıs'ta çok feci bir şekilde çakıldık demek daha doğru olur. Evet. Şimdi 12 Mayıs'tan önce Elon Musk'ımızın şöyle bir açıklaması var. 11 Mayıs'a bakalım. Tesla'nın Doge ile, yani Dogecoin'le ödeme almasını kabul ediyor musunuz? Sesim bile burada şey oldu, biraz sürçtü. Bakın bu spontane şaka coin'i ile ödeme alalım mı diye soruyor. Şimdi burada %78'likte bir oy var. %78'lik yes oyu var. No oyu neredeyse yok zaten. İşte burada şakalar dönmüş, bilmem neler dönmüş falan filan. Yani bakın bir şaka coin'i, bir projesi vesaire, yani bir geleceğinden ne yapıyorlar bunlar? Anlıyor musunuz? Yani Dogecoin'den sen şu an ne alabiliyorsun, ne edebiliyorsun? Veya işte bir yıl önce ne yapabiliyordun? Tabii bu coin'in bu kadar yani gündeme getirmesinin sizce Elon Musk açısından baktığınızda hiç çıkarı yok mu? Veya şirketinin artık, yani Elon Musk'a illa isim olarak bakmanıza gerek yok. Tesla olarak da düşünebilirsiniz Elon Musk. Şimdi bu açıklamadan sonra bakın şöyle 11 Mayıs'ta bir çıtır şuradan bir para çıkıyor. Yani şu 54.473'leri görüyoruz. Bu bizim için tabii ki de çok kuvvetli bir baraj değil zaten 54.000'ler. Yani 60.000'lere geldiğinde herkesin beklediği bir düzeltme vardı. Şimdi 11 Mayıs'a geldik. 12 Mayıs'a geldiğimizde buradaki bu çakılmanın sebebi şöyle feci bir şekilde Elon Musk'ın aslında biraz da darbe diyebileceğimiz bir olayı yaşanıyor. Ve Elon Musk'ın şöyle bir açıklaması oluyor. Hemen ona da bakalım.
Çok ileride değil. Bakın burada bir açıklaması var. Şöyle birlikte okuyalım. Yani ben size özetini söyleyeyim. Türkçe elimden geldikçe çevireyim. Diyor ki işte Bitcoin madenciliği yapan efendiler işte fosil yakıtlar kullanıyor. Sera gazlarını açığa çıkaran çok fazla coal, yani kömür yakıtlarını kullanıyorlar. İşte bu bizim çevremiz için zararlıdır. O yüzden ben Tesla'da Bitcoin'den ödeme almayacağım veya işte Bitcoin'le herhangi bir işlem yapmayacağım gibisinden bir açıklama yapıyor. Yani Tesla ödeme almayacak Bitcoin ile. Bu açıklamadan sonra zaten Bitcoin feci bir darbe yiyor. Buradan devam ediyor. 49 binlere düşüyor. 49 binden daha da düşüklere, yani burada yine bir toparlama var aslında. Yani 45 binlere düşüyor. 45 binden tekrardan bir toparlıyor kendini. Bu arada bu günlük grafikteyiz biz şu an. 14 Mayıs'ta gene bir toparlıyor ediyor derken bakın şimdi 15 Mayıs'ta tekrardan düşüşler meydana geliyor. Çünkü tutunamıyor. Daha farklı olaylar oluyor. İşte Rusya parlamentosunun açıkladığı şeyler var. Diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Bunun haricinde işte Elon Musk adıyla yapılan başka, yani kendisinin tabii ki de yapmadığı, onu dışarıda tutarak söylüyorum. Yani bazı dolandırıcılıklar meydana geliyor. Yani şöyle aslında, hani çok ana haberlerle insanların işte o kırılamayan dirençleri, yani aşağı indiğinde o kıramadığı dirençleri kırıyorlar. Daha sonra çıtır çıtır böyle zaten hani insanlar işte biraz böyle şey olmuşlar, galeyana gelmişler, biraz böyle düşüşü artık beklemeye başlamışlar. Hani biraz böyle mayışan insanları hani daha da böyle bir ateşe vermek için ufak tefek işte haberleri çok çok büyütüp abartıyorlar. Yok efendim işte bir dolandırıcılık olmuş, işte 80 milyon dolar tabii ki de az bir para değil ama hani normal bir dönemde olsa boğada denk gelseniz bu habere mesela bu kadar manşet olmayacak, bu kadar böyle insanların gözünü korkutmayacak şeyler şu an böyle insanların gözüne gözüne sokulmaya başladı. Tabii ki de Elon Musk darbesinden sonra zaten her şey başladı. Bu düşüşler yaşanmaya başladıktan sonra 13, 14 Mayıs, 16 Mayıs, 17 Mayıs zaten buralarda artık çakılıyoruz yani. Daha o küçük haberler böyle pat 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 arda arda bir sürü kötü haber gelmeye başlıyor. Bugünkü Bitcoin'de yatırımı olan veya altcoin'deki yatırımı olan arkadaşların da en kötü aslında başına gelen şu an sıkıntı şu. Düşüşün sıkıntısı, yani sebebi şu. Bugün Çin'de bir açıklama yapılıyor. Reuters ajansına göre şöyle bir açıklama yapılıyor. Onu size söyleyeyim. Diyor ki kripto paralar fırlıyor. Çin'in finans ve ekonomi şeyleri, yetkili kişileri, artık bakanları, başkanları. Ona da şuradan gidelim. Buradan bizzat kendiniz de okuyabilirsiniz. Linkini açıklama kısmına bırakırım. Bakın şurada.
Nerede? Evet. Diyor ki biz diyor işte kripto paralar fırlıyor. İşte bu spekülatif bir ticaret dönüyor burada. Yani bir spekülasyon var ve bu spekülasyonlar geri dönüyor. Hani insanların artık böyle bir işte yatırımlarını çok fazla koyuyorlar ortaya burada. İşte mülklerini yatırıyorlar, bilmem ne ediyorlar. İnsanların güvenliğini ihlal ediyor bu kripto paralar. Çünkü elle dokunabildiğiniz, gözle görebildiğiniz şeyler değil. Yani sadece işte online'da, sanalda dönen bir para olarak görüyorlar ve söylüyorlar bunu. Diyor ki işte normal ekonomiyi bozuyor. Uzun lafın kısası. Normal ekonomiyi bozduğu için de biz işte Çin'deki bankalarımızın, finans merkezlerimizin, kurumlarının işte ödemeleri veya yatırımlarını Bitcoin'le yapmayacağını veya ödeme almayacağını aynı şekilde söylüyor. Evet. Bunu söyledikten sonra zaten artık Bitcoin buradan aldı başını sürekli çakıla çakıla gidiyor. Nereye kadar düşer eder ben bir teknik analizci değilim. Onu takip ettiğiniz teknik analiz kanalları varsa bakabilirsiniz ama muhakkak zaten teknik analizinizi her zaman en sonunda kendiniz yapmış olun. Başkalarının teknik analizi işlem yapmayın. Muhakkak başarılı insanlar var. Ama fikir edinmek için izleyin. Her zaman son kararı veren kişi siz olun. Yatırım tavsiyesi olarak da almayın, işte yapmayın, etmeyin. Evet. Şimdi burada işte Elon Musk'ın Shiba Coin ile ilgili işte almışlardı. Elon Musk'la bir konuşma yapmışlardı falan filan. Burada böyle bir video var. Bu videoyla çok bir işimiz yok. Uzun lafın kısası size anlatmak istediğim şey, kötü haberler böyle ard arda geldiğinde işte bu çok böyle manipülasyona tabi tutulabilecek, çok fazla manipülasyonlardan etkilenebilecek olan bir piyasa, bir borsa diyebiliriz. Dolayısıyla sizler de yatırımlarınızı yaparken muhtemel haberlere önem verin. İşte ne oluyor, ne bitiyor, ne olabilir? Biraz böyle hani sezilerinizi de kullanın. Yani teknik analizi ne kadar bilirseniz bilin, ne kadar ileri düzeyde bilirseniz bilin, kesinleşecek diye bir şey yok. Bunu zaten hani belli bir süresini geçirmiş arkadaşlar kripto para içerisinde çok çok rahat bir şekilde anlıyordur ne demek istediğimi. Yani mümkün oldukça yatırım yapmadan önce neye yatırım yaptığınızı veya işte o paranın aslında ne kadar uzun bir süre orada kalabileceğini veya işte paraya ne kadar ihtiyacınız olduğunu düşünerek, bilerek hareket edin. Haber takibinizi yapın. Ben elimden geldikçe size bu tarz haberleri sunmaya devam edeceğim. Canınızı sıkmayın. Her şey bize bir ders oluyor. Ben de öyle çok uzun süredir bu piyasanın içerisinde değilim. Sadece araştırmayı sevdiğim konular bunlar. Çünkü kripto para hakkında size kendi düşüncemi söyleyeyim. Yani merkeziyeti yok arkadaşlar. Yani herhangi bir finans merkezine bağlı değil. Sen şu an işte Almanya'daki kuzenine çok düşük meblağlarda komisyon ödeyerek 1000 dolar, 2000 dolar çok daha yüksek miktarlarda para gönderebiliyorsun. Ve bu takip altında olan bir şey değil. Yani senin devletin bunu kontrol de edemiyor. Yani hiç rahat bir şey değil bu işte kripto paraların takip edilmesi. Mesela Monero takip edilemiyor. XMR miydi? Evet. Yani düşünün arkadaşlar, bu coin'in geleceğini düşünün.
Düşüyor, sizce bir nedeni yok mu? Veya çıkınca nasıl ki bir nedeni oluyor? Nasıl ki işte sebepleri olabiliyor? Olumlu haberler nasıl ki arda arda geliyor bu çıktığında? Bu düştüğünde de sizce bir tane olumlu haber gelip işte bir tane de olumsuz haber mi gelmesi gerekiyor? Hayır. Aynı şekilde bu düştüğünde de menfaat sağlayan insanlar var. Bu çıktığında da menfaat sağlayan insanlar var. Hani şu balina dediğimiz böyle insanlar var ya, işte bu insanlar. Bir menfaat olmasa zaten bu kadar kripto paranın ne işte Instagram'da o gördüğünüz şakaları vesaireleri döner, ne konuşulur. Çünkü hiç haberi olmayan insanlar vardı. Borsadan hiç anlamayan, etmeyen, Forex haricinde hiçbir şey duymamış insanlar şu an kripto paralar hakkında işlem yapıyor, bir şeyler anlatıyor, ediyor falan. Seçmek lazım arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Seçmek lazım, bakmak lazım. Elimizden geldikçe anlamadığımız işi yapmamak lazım. İşte yok efendim nakite geçenler var, yok efendim şöyle yapanlar var. Aslında insan biraz kendisi araştırsa nerede ne yapacağını kendisi çok daha iyi anlayacak. Kiminin acelesi yoktur, parasını koyar bir yıl sonra hiç bakmaz. Bakın böyle insanlar var. Çünkü o paraya çok da fazla ihtiyacı yok veya hiç ihtiyacı yok. Bizler böyle insanlar değilsek yatırımımızı da buna göre yapmalıyız. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar da teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarınız veya işte tartışmak istediğiniz, benimle konuşmak istediğiniz konular varsa lütfen aşağıya yorumlara yazın. Video fikirleriniz de keza aynı şekilde. Neden düştüğümüzü elimden geldikçe açıklamaya çalıştım. Dilim sürçtüyse affola. Bu benim 3. videom. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için, destekleriniz için.